Çocuklar, ne yaptınız tatilde bakalım ha? Kimse anlatmıyor, değil mi? Ha, ben seçeyim o zaman. Baran, sen anlat. Hocam, Squid Game izliyorum hocam. Hocam, Squid Game çok güzel. I am Legend Thanos. Welcome to Thanos World. <laughs> Oğlum, o ne lan? Squid midir nedir? Squid müdür? Yani Squid'in ne anlama geldi bilmiyorum. Ha, Squid Game ne oğlum, o ne? Hocam bana şey yapıyorsunuz. Ah. <laughs> Hocam işte böyle hocam. Oğlum, yapma öyle ya, ne? Yapma öyle bak, Squid Game yani yapma bak öyle. Evde yap, git, Allah Allah. Bana ne oğlum? Git. Hocam beni kızıyor ya.